Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ekranda görmüş olduğunuz bu üç boyutlu çiçeğin nasıl yapıldığını anlatacağız. İpleri, tığları hazırlayın ve anlatıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi altı tane zincir çekerek başlıyorum. Ve en baştaki zincire batarak burayı kilitliyorum. beş zincir çekip yukarı çıkıyorum. Tığıma bir kere doladım ve bu yapmış olduğum dairenin içine batarak ikili sık iğne yaptım. Buraya araları iki zincir olmak kaydıyla on tane boşluk oluşturacağım. Şu an üç tane oldu. dört. Bu şekilde devam edelim. dokuz tane yaptım. iki zincir çektim. Şimdi e, ilk yaptığım dilimin başına batarak böyle kaydırma zinciriyle buraya kilitledim. Şimdi üç zincirle yukarı çıkıyorum. Şimdi bu boşluğa beş tane ikili trabzan yapacağım. Ve beş. Şimdi şu gördüğümüz direğe doğru şöyle yan tutarak buraya da şimdi beş tane dolduracağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bu iki tane direğin arasındaki boşluktan batarak bir tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi yine bu sefer bu yan tarafta kalana dolduracağım. Bu da beş tane. Dolguların hepsi beş tane. Şimdi tepe kısmındayız. Buraya dolduruyoruz. Bunlar da beş.
dört oldu. Bu da beş. Şimdi yine bu yan tarafa aşağı doğru iniyorum. Şimdi beşer tane doldurup bu direkleri döne döne böyle dolduruyoruz. dört olmuş. Bu da beş. Bu iki tane direğin arasını unutmayın. Dönerken kolaylık olsun. Tekrar döndü. Bir yan direklere, bir tepedeki direkleri bu şekilde doldurup çiçeğimizi oluşturacağız. Ben böyle devam edeyim. Evet, sıra sona kadar hepsini doldurdum gördüğünüz gibi. Ee, ilk yaptığım trabzanın başına böyle batarak buraya böyle kilitliyorum. İpimi de kesmiştim. Şimdi ucuna bir e, iğne takacağım. Şimdi şu ortada e, birleşen kısımları iğne yardımıyla da birleştireceğim. Onun için de şöyle bir arkadan ilmekleri yürüterek şöyle ortaya doğru geliyorum. Hemen karşısındakine batıyorum. Buradan battım. Yandakine geçtim. Buradan battım. Karşıdakine geçtim. Buradan battım. Onun karşısındakine geçtim.
Böyle hepsini tek tek batarak orta kısma topluyoruz. Gördüğünüz gibi bir görüntü oluştu. Şöyle biraz ortaya doğru çıkalım. Bir tane böyle renkli bir boncuk aldım yine. Ve işte çiçeğimizin bitmiş hali bu şekilde. Deneyecek, örecek olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.